Yeni bir tarifle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu ne demeyin. Evde kalan bütün keklerimi topladım. Cakepop da diyebilirsiniz, trüff da diyebilirsiniz. İsmini siz nasıl adlandırırsanız. Pahalı pahalı malzemelere gerek yok. Evde yenmeyen keklerinizi toparlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyden, çeşitten kek var şu an içerisinde. Ziyan olmasın, değerlendirelim. O yüzden şimdi çok güzel çocuklarınızla beraber ya da kahvenin yanında tüketeceğiniz trüff, cakepop, yine ismini söyleyeyim, çikolata topları yapmak istiyorum. Kalan keklerin içerisinde havuçlu da var, kakaolu da var, meyveli de var. Bunları ben buzdolabında bekletiyorum. Dondurucunuzda da kalan kekleri toparlayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi bunları bu şekilde ufalamaya. Bakın görüyorsunuz hemen dağılıyor zaten. Çok az malzeme kullanacağım. Dikkate almanızı istiyorum. İçerisinde ne paket krema, ne çikolata, ne yoğun şekilde pahalı pahalı malzemeler kullanmayacağınız bir çikolatalı trüf olacak. Kakao kullanacağım içerisine. Öncelikle işlemimize bu şekilde kekimizi un haline yakın bir şekilde, dağılacak şekilde ovalamaya başlayalım. Daha sonra toparlayacağız. Sıra geldi kekimizin toparlanması için yapılacak olan kremaya. Şimdi tenceremin içerisine 2 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tepeleme çorba kaşığı kakao ilave ettim ve karıştırdım. Bunun içerisine 2 kaşık nişastam var. Sert bir kıvam olacak. Dediğim gibi tekrar tekrar tekrarlıyorum. Krema yok, çikolata yok. Ağır değil. Üstüne kullanacağım sadece çikolatayı. Bir bardak sütüm var. Onu da içerisine ilave ediyorum. Koyu katı kıvamda bir karışım elde edeceğiz. Evet, kekimizin harcını şöyle göstermek istiyorum, kremasının yoğunluğunu. Aslında bunun amacı kekimizin birbirini tutması. Çikolata ve krema da aynı şeyi görüyor fakat onlar biraz daha cıvık kıvamlı olduğu için daha böyle ıslak oluyor. Benim hoşuma gitmiyor. Ama gerçekten bunu denerseniz hoşunuza gidecektir. Şimdi ben kaşık kaşık ilave etmek istiyorum. Çünkü fazla da kaçırmak istemiyorum. Hangi kıvamda yuvarlanacaksa o kıvamda. Şimdi 2 kaşık bir alalım. Harcın hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi bunda eldiven kullanmak istedim. Yani bu cıvık olan malzemenin ellerime, tırnak içlerime yapışmasını istemiyorum. Onun için bu şekilde yavaş yavaş harcımızı yoğuralım. Yapmış olduğum malzemenin tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Tekrardan söylüyorum. Kendiniz kekinizin çokluğuna göre ayarlayın. Şimdi ben azar azar ilave ediyorum ki o kıvamı alabilmek için. Şimdi ben tekrar bir kaşık daha ilave etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş toplanıyor.
Daha önceleri ben birçok yapılan tarif gördüm. İçerisinde bir dolu paket krema, işte 2 paket çikolata. Bakın aslında kekim çok ama dünyanın çikolatası girmeyecek. Hem ekonomi hem de kilo diyorum ben. Onun için gerek duymuyorum. Benim dediğim tarifi uyguladığınızda ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi kıvam bu. Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel. Bakın, istediğim gibi elimde şekil alıyor. Artan keklerinizi muhakkak bununla değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde yuvarlayalım ve borcamımızın içine alalım. Daha sonra üstü için çikolata uygulaması yapacağım. Siz istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Beyaz çikolata, bitter çikolata, yani damak zevkinize göre sütlü çikolata olabilir, meyveli çikolata olabilir. Elinizde ne varsa, ben demiyorum ki şunu alın, bunu alın. Biz evde olan malzemeyi değerlendirmeyi seviyoruz. Bu şekilde çıktık. YouTube kanalımda videomu izlediyseniz, şu an izlediğinizi düşünüyorum. Zili aktif etmeyi unutmayalım. Üstünün çikolata sosunu yapıyorum. Şu an eridi. Çikolatanızı kalıp şeklinde parçalayın. Altına sıcak su koyun. Kaynasın. Üzerine de kabınızı koyun. İçerisindeki o sıcaklıkla eriyecektir. Ben benmari falan bilmem. Benim usulüm bu. Ben her çikolatayı bu şekilde eritiyorum. Size de kolay gelsin. Evet, sıkma torbamı bir buzdolabı poşetiyle yaptım ben. Siz de isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Erittiğim çikolatayı içerisine doldurdum. Ucundan küçük bir makas darbesi attım. Ve bu şekilde truflarımızı, kek poplarımızı diyeyim, ne demek istiyorsanız istediğiniz çikolatayla süsleyebilirsiniz. Üzerine Hindistan ceviziyle süslemeler de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi illaki benim sıkma torbam yok gibi düşüncelere kapılmayın. Evde her şeyi yapabiliriz biz kadınlar.